Allah korusun bir kriz geçirirsen hayatını kaybedersin. Ya sen anneni ara veya biz arayalım. Bu durumda seni taburcu edemem.
Tamam, ben ararım.
Peki. Sen dinlen o zaman.
Mermi sıyırdığı için çok şanslısın Fırat.
Hepsi börekçi kızın sayesinde. O olmasaydı Ekrem abi çoktan selam vermişlerdi bugün.
Ya ağzından yel alsın be abi.
Ekrem abinin verdiği antibiyotikleri içersen birkaç güne hiçbir şeyin kalmaz. Öyle değil mi Ekrem abi?
Tabii tabii. Saatlerini aksatma yeter.
Eyvallah Ekrem abi. Ee, seni de yorduk buraya kadar.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Mestan, yolcu et.
Hah, getir Aynur bacım. Sağ olasın.
O ne ya?
Vallahi paça çorbası.
Aç değilim, istemem.
Yahu karnın doysun diye değil zaten. Şifa niyetine içeceksin. Ya hadi başkan başla. Hadi.
Vay be. Vay be, demek ben siz adamlarla aksiyona giriyorsunuz ha. Aşk olsun size abi yani.
Vay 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 laflara bak ya. Orada olsaydın ne yapacaktın lan Narin? Oğlum senin elin silah tutmaz, bileğin adam indirmez. Sen Allah'ın yarattığı gereksiz bir kulsun işte. Tövbe ya Resulallah ya. Bak beni böyle konuşturup günah sokuyor ha.
Bak benim boşnak damarıma basma, sabah sabah fena olur ha.
Ha sen benim Çerkez damarıma basarken iyi ama ha?
Ben senin nerede Çerkes damarına basmışım?
Ya sen demedin mi geçen gün Çerkezleri iyi dans edemez diye?
E sen de demedin mi boşnaklar kahveyi yandan şekerli içer diye?
Lan yandan şekerli içmiyorsunuz mu?
Sen nereden biliyorsun?
Beyler! Şu etnik özellikleri tartışmayı sonraya bıraksak da işimize baksak. Mestan, sabahki çatışma polise nasıl intikal etmiş? Bir şey bulabildin mi?
Abi o bölgede tek bir tane mobese kamerası olmadığından yani kör nokta diye saldırmış olabilirler.
Hala Cemil'in adamları mıydı diyorsun?
Bilemiyorum. Sokaklardaki tanıdıklara haber salın. Kimse bir şey görmüş mü, duymuş mu bir sorun.
Tamamdır, olmuş bile.
Ya abi ayı bir ol. Saadettin Kireç, Yattı Ara Necati hepsi yapmış olabilir. Yani sonuçta bunlar senin hep kelleni isteyen adamlar.
Başkan, ne düşünüyorsun?
Börekçi kızı.
Bir teşekkür bile edemedik kıza ya.
Ya dur nereye?
Ya hastaneye bir sorayım nasıl, ne olmuş, nedir?
Abicim bugün bir otur bir dinlen. Yarın üçümüz beraber gideriz.
Ya gereksiz bile doğru söylüyor. Başkan, bu saatten sonra seni tuvalete bile yalnız göndermeyiz ha.
İyi, tamam. Öyle olsun.
Ha?
O zaman bana bir gömlek falan ayarlayın. Anam bu halde görmesin.
Tamam tamam onu ben ayarlarım, o bende.
Saltuk sen de bankadaki işleri hallediver.
Tamamdır, merak etme. Hadi. Başkan, bak bu çorba bitecek. Bir yere de kıpırdama. Hadi, hadi başla.
Tamam.
Yürü, yürü, yürü.
Hmm.
Nazlı? Ya Nazlı! İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Kızım anneme bir şey söylemedin değil mi?
Söylemedim ama söylesem iyi olacak galiba.
Hayır, hayır sakın şimdi üzülmesin boş boşuna. Kızım beni buradan çıkarman lazım. Bir git bak bakayım kapıya kimse var mı?
Aa, ne oluyor be?
Ya hadi anlatırım, hadi bak bak sen. Kimse yok hadi. Yürü.
İyi günler.
Buyurun.
Bu sabah hastanenize bir hasta getirmiştim. Durumunun nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum.
Hastamızın adı neydi bakalım?
Bilmiyorum. Keşke bilseydim.
Özür dilerim ama yakın değilseniz görüşemezsiniz.
Hanımefendi bakın. Kızcağız gözümün önünde düştü bayıldı. Sadece durumunun iyi olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Yani acildeki doktor beni görünce tanıyacaktır. Böyle kısa boylu, kır saçlı bir beydi. Ki kimi getirdiğimi o biliyor olmalı.
Suat Hoca'yı söylüyor olmalısınız. Bir bakalım.
İffet saat kaç?
Bir buçuk.
Kızım annem birazdan arar nerede kaldın diye ya. Ay bizim hemen börek sandığımı almamız lazım iskeleden. Şimdi görmezlerse şüphelenecekler.
Ya Nazlı ne sandığı ya? Şimdi bunu mu düşünüyorsun? Kızım çoktan biri almış götürmüştür zaten. Yani kaç paralık şey veririz parasını alırız yenisini. Mualla teyzeye de benle olduğunu söylersin olur biter.
Getirdiğiniz hasta kalp atış hızı çok yüksek olduğu için bayılmış. Durumunu stabil hale getirip uzman arkadaşa sevk ettik detaylı kontrol için. Şu anda altı yüz yedi numaralı odada kalıyor.
altı yüz yedide yatan hasta odasında yok. Çıkışını mı yaptırdı? Bakar mısın?
Yo, hayır. Bu beyefendi de onu soruyordu şimdi.
Anlaşılan getirdiğiniz hasta firar etmiş beyefendi. Bazen hastane masraflarını ödememek için böyle yapıyorlar maalesef.
Siz faturayı çıkarın, masrafları ben öderim.
Ay vallahi çok iyi oldu şu Yuşa Hazretlerine geldiğimiz mualla. Zaten anacığım İstanbul'da ne kadar hazret varsa ben hepsini dolaşıp dua ettim. Benim şu İffet hayırlı bir kısmet bulsun diye. Ha bu da son vallahi gidecek başka hazret kalmadı ha.
İffet deli doludur ama akıllı kızdır. O zamanı geldiği zaman en iyi kısmeti o bulur kendine.
Aman yok yok kendi bulmasın mualla. O kendi giderse ya şarkıcıya gider ya dizi artistine vallahi. Ay küçüklüğünden beri şu Nazlı'nın huyundan suyundan bir parçacık bir şey kapsın diye dua ettim ama. Nerede? Biliyorsun üniversiteye falan da gitmedi. Ama Nazlı öyle mi? Hem akıllı hem gayretli.